Şimdi sanayi makinesinde masura sarma işlemini göstermek istiyorum size. Masurayı buraya yerleştiriyorum. Üstüne koydum. Şu ayağını kaldırıyorum şimdi. Ayağın arkadaki şu mekanizmayı yukarı kaldırıyorum. Bu ayağını yukarı kaldırdım. Masuranın şeyi burada. Peki. İpimi, sarmak istediğim ipi buraya koydum. Ve burada olan ipi, yani yedek ipi, buraya dolanmış olan ipi, ipin ucunu saracağım ipe takıyorum, bağlıyorum. Bağladım. Şimdi bunu çıkartıyorum buradan. Buraya bunu doluyorum önce. Sonra <clears throat> makineyi çalıştırıyorum. Yaklaştı. Şimdi masura sarmanın ikinci bir alternatifi daha var bu sanayi makinesinde. Her modelde bilmiyorum var mı ama Zoje markanın bu modelinde var. Şimdi ben bunu buraya koydum. Üstüne de bunu koydum. Bu yedek ipten buraya bunu sarıyorum. Bu defa da ben dikiş diktikçe bu kendiliğinden saracak. Ben dikiş dikerken o da oraya kendiliğinden saracak. Bu yedekleme yapıyor yani. Ben buraya dikiş dikiyorum. Bir de orası da kendiliğinden sarıyor. Bu arada ben dikişimi dikerken bir sonraki ipimin, yani bunun altındaki masuram bittiğinde buradan hazırda yedekte doluyor oluyor. O doluyu da buraya takacağım. Boş alanı da oraya takacağım. Devir daim o kendiliğinden sarıyor. Ben böyle dikişimi dikerken burası doluyor. Gördüğünüz gibi o oradan dolduruyor. Tamam.